İyi akşamlar dostlar. on Nisan iki bin yirmi beş arkadaşlar, karanlık odada neler oldu? iki tane hissemiz zıpladı. dört tanesi de arkadaşlar resmen çamura yan yattı diyebileceğimiz durumda. Şimdi karanlık oda biliyorsunuz ki on sekiz ile on sekiz sıfır beş arasında kimsenin birbirini görmediği bir arkadaşlar eşleşme seansı diyelim, beş dakikalık bir eşleşme seansı. Arkasından eşleştirmeler gerçekleştirilir. Verilen emirlerle beraber sonra da en son denge oluşumuna beraber arkadaşlar artmış veya azalmış durumlarına bakılır. Şimdi çok bir şey ifade ediyor mu arkadaşlar? Aslında çok da ciddi bir şey ifade etmiyor ama eğer hacimle beraber bakarsak ki şu anda burada hacimimiz yok, onu da söyleyeyim. Belki bir şeyler ifade edebilir. Yani durduk yere bir hacim artışıyla beraber ciddi bir alım geliyorsa arkadaşlar o zaman aklımızda acaba yarın bir şey olabilir mi sorusu gelir. Onu da söylemekte fayda var. Şimdi hemen e, karanlık odada artan hisselere baktığımız zaman iki tane hisse yüzde ikinin üzerine getiri sağlamış. yüzde iki nokta otuz sekizde Dohol ve yüzde iki nokta otuz beşte Euro'nun arkadaşlar artıda kapatmış gözüküyor. Arkasından baktığımız zaman Özata Denizcilik, İşmen, İsmen, Uşak, Sanfuem, Ahgaz, Oyakçı, Dofer ve Papil'de arkadaşlar yüzde birin üzerine getiri getiren hisseler olarak karşımızdayken Medical Park yüzde iki nokta doksan üç arkadaşlar resmen çakılmış. Zoren iki virgül seksen yedi, Şok Market iki virgül yirmi bir, Aygaz'da iki virgül on sekiz olarak karşımıza çıktı. Alkılıç arkasından bir sürü var arkadaşlar. Şöyle bakın, bayağı bir yüzde birin üzerine değer kaybeden var. Alkılıç, İzenerji, Net Holding, Hedef, Vestel, Yapı Kredi Bank, Isuzu, Asuzu, T N Z T P, R Y G O, Tabgıda, Doğaş, Makim, Turkuaz Petrol, V K G Y O arkadaşlar karanlık oda değer kaybeden hisse olarak karşımıza çıktı. Şöyle videomuzu aşağı doğru çekiyorum. Eğer kendi hissenizde varsa buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Biraz hızlı çektik herhalde. Şöyle bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.